Şimdi düzenlemeye devam edelim. Şuradan bir tekrardan bir geometrilerle silelim şöyle. Yeni geometri ekleyelim. Köşe pahlama var bunda. Köşe pahlamada iki mesafeyi de aynı girerseniz, mesela yirmiye yirmi girerseniz burada kırk beş derecelik bir açı verir. Ya da farklı bir ölçü gireceksiniz. Bana açı lazım değil de buradan işte yirmi, buradan elli olsun derseniz buraya elliyi seçip tıklayabilirsiniz. Burada ilk mesafe dediği olay şu. Şimdi elli yapacak ama hangisini elli yapacak? Burayı mı burayı mı? İlk mesafeyi ben elli yaptığımda seçtiğim ilk çizginin mesafesini elli yapacaktır. Elementin bitişinden itibaren yaptırır mesela buradan tekrardan devam ettiriyorum. Direkt olarak ikinci çizgiyi seçmene gerek yok. Buradan geri gelelim. Tekrar burada hepsini diyorum. Hepsini deyince belirli bir ölçüde kaç tane kenarı varsa o kenar sayısında oradan bakı kıracaktır. Yapalım hatta. Seçti. Geometri otomatik olarak yapacak. Hepsini aynı döngüyle yapar. Geri gelelim. Şimdi mesafede de bizim AutoCAD'in içerisinde offset komutu vardı İngilizce şeyinde, teriminde. Ee, burada offset'te biraz bir farklılık var. Ee, burada offset'i detaylandırabiliyor. Şimdi mesafesini elli girdim. Noktaya göre offset dersen burayı pasif hale getirecek. Bir nokta vardır burada. Seçili bir nokta vardır ya da bir çizgi vardır. Örnek veriyorum. Ee, şöyle yapalım. Geometriden içerisine şöyle bir tane çizgi çizelim. İlk önce bir elli offset diyelim biz bunu. elli milim içeriye offset dedik. Tekrar geldim. Ben değerle değil de noktaya göre offsetleme yapacağım. Geometrimi seçtikten sonra bu noktaya kadar offset yap diyebiliyorum. Tekrar girelim buradan. Şimdi burada bir de çizgi ve yay diye bir özellik var. Ben eğer ki yaptığım geometrinin mesela kapalı bir dikdörtgen var. Dikdörtgenin sadece hepsini offsetlemek istiyorsam burada geometri açık kalacak. Yani şimdiye kadar yaptığımızın hepsi geometriyle offset yapıyordu. Ama ben sadece çizginin ya da yayın e, yani birleşik geometrideki sadece bir çizgi ya da bir yayın e, offsetlenmesini istiyorsam buradan elli milimetre dediğimde bak burada geometri hepsi tek ama hangisinin üstüne gelirsem onu offsetler.
Şuraya. Burada bir fark var. Onu e, karşınıza çok çıkabilir. E, çizgi yayı seçtim. Okey dedim. Bu parçayı seçtim. Bu geometrinin dışında bir alan yaparsam eğer, geometrinin dışında bir alana seçersem bunu eksi yönünde çalıştırıyor. Artı değil, eksi yönünde çalıştırıyor. Şimdi geometri bilgilerini saklı dersem eğer, e, burada e, geometri değil de çizgi yay olarak şey yaptı. E, geometrinin üzerinde bir eğer ki şey varsa, e, layer vesaire varsa o geometrinin bilgilerini de saklamasını istiyorsan geometrinin bilgileriyle beraber offsetleyip hatta şunu yapalım. Geometri bilgilerini saklayacak. Bu, ama bu yine e, açık element olduğu için rengini kırmızı gösterecek. Şimdi burada geometrileri karıştırdı diye bir özellik var. Ben hangi geometri seçersem mesela şunları ona göre iki seçtim. Geometrinin başlangıç bitiş noktasına göre bir tane yuvarlak çizecektir buraya. Noktaları birleştir. Şey başlangıç noktasını buradan göstermeyeceğim. Bu makine tarafıyla alakalı bir durum. Ee, diğer kısımlarında da birçok kısmı makine tarafıyla alakalı. E, o kısma geçince oradan burayı da zamanla geldi.